Geceyarısı. Karanlık bir bozkırda, ışıklar içinde akan bir tren kadar yalnızım. İçinde onca insan, içinde dünya. Soluk soluğa demirden bir ırmağa mahkum. Ve bilmeyen sonsuzluk nedir? Haklı olan kim bu kargaşada? Ateş ve su, yaşam ve ölüm, irin ve şiir. Ucu bucağı olmayan bir çılgının ortasında nasıl barışılabilir? Anlamak isterim, hangi yasa bir beşikle bir darağacını aynı ağaçtan ne adına varedebilir? Sorular sormak için geldim şu dünyaya. Yasım acıların yasıdır. Boynumu üzgün bir çiçek gibi kırıp da yollara düştüğümde, başımda deniz köpüklerinden ya da sabah yellerinden bir taçla yürüdüğüme inanırdım. Yanılırdım. Geceyi günle, acıyı sevinçle kardığım bu söylencenin bir yerinde durakladım ve anlatamadım, konuşamadım bir daha. Acını ödünç ver bana, gözyaşlarını, damarlarında uyuyan sevinci ödünç ver. Yitirdim çünkü onları da. İlenmiyorum, el çırpmıyorum artık. Ne aklımda yaşadıklarım üstüne düşünceler, ne de geleceğime dair bir tasa. Gelirken çan çalmıyor yalnızlık. Bir adam, bir sokak, bir ev. Yüzler, gülüşler, susuşlar boyunca. Sorunların vardı senin, ne çok sorunların. Gözlerin dünyayı eleyip dururdu boyuna. Bir fısıltı gibi başladı sevgim. Çığlık oldu. Kağıtlarda çiçek açtı sonra. Sonrası mutlu bile olduk bazı. Artık sen yatsısan da ne kadar, ya da ben bilmiyorum mutluluk nedir, anlatsın yollar, yollar, yollar. Şimdi gece, soluğumu verdim içime. Az önce kağıtlara gül kuruları serptim. Dolaplardan kekik nane kokuları çıkardım. Öylece serptim, seni yazacağım diye. Sen ki deniz görmemiş bir deniz kızısın. Aklımın almadığı bir yerde öylesin. Şimdi gece, iki kişilik bu yalnızlık. Bize artık yeter de artar bile. Dünyanın ölümünü gördüm, suyun, toprağın, en yakın dostların birer birer. Vakitsiz açan çiçeklerin, vakitli doğan çocukların ölümünü gördüm. Ama kimse inandıramaz beni öldüğüne sevgilerin. Yaşam ki bir kum saatidir usulca akan.